Yaratılış kitabı hakkında konuşacağız. Bu kitap hakkındaki sözlerinizi dinlemek isterim.
Her şeyin bir başlangıcı vardır. Bir evin temeli olduğu gibi, insanlık tarihinin de bir temeli vardır. Bu temeli anlamadan hayatımızın anlamını kavramamız zordur. İşte Yaratılış Kitabı, sadece dünyanın nasıl var olduğunu değil, aynı zamanda Tanrı'nın insan için hazırladığı büyük planı anlatır. Bu kitap, kainatın başlangıcından, insanlığın ilk adımlarına, günahın girişiyle başlayan kırılmadan, Tanrı'nın kurtuluş planının ilk işaretlerine kadar bize yol gösterir.
Bir sohbetimizde Yaratılış kitabını altı bölüm altında toplayabiliriz demiştiniz. Bu bölümleri anlatmanızı rica ederim.
Tabii ki hemen anlatayım. Bölüm bir, Yaratılış. Başlangıçta Tanrı gökleri ve yeri yarattı. Işığı karanlıktan ayırdı, gökyüzünü kurdu, denizleri ve karaları belirledi. Güneşi, ayı ve yıldızları koydu, bitkileri, hayvanları ve en sonunda insanı yarattı. Tanrı, Adem ve Havva'yı kendi suretinde yarattı. Onlara yeryüzünü emanet etti. Yedinci gün dinlenerek bize de dinlenmenin kutsal bir armağan olduğunu gösterdi. Bu bölüm bize şunu hatırlatır, biz rastlantının değil, bilinçli bir yaratıcının eseriyiz. Bölüm ikide günahın dünyaya girişini görürüz. Tanrı, Adem ve Havva'yı Aden bahçesinde kutsal bir yaşam için yarattı. Onlara özgürlük verdi ama bir sınır koydu, iyilik ve kötülüğü bilme ağacından yememelerini söyledi. Fakat yılanın ayartmasıyla yasak meyveyi yediler. Böylece günah dünyaya girdi. Onlar cennetten çıkarıldılar ama Tanrı onlara kurtuluş vaadini verdi. Kadının soyundan birinin gelip yılanın başını ezeceğini söyledi. İşte bu, gelecekte Mesih'in işaretidir. Üçüncü bölümde ilk kuşakları yani soyları görmekteyiz. Adem ve Havva'nın oğulları Kabil ve Habil vardı. Habil'in Tanrı'ya getirdiği sunu kabul edildi ama Kabil'inki reddedildi. Kıskançlık Kabil'in kalbini doldurdu ve kardeşini öldürdü. Günahın insanın içine nasıl işlediğini burada görüyoruz. İnsan çoğaldıkça kötülük de arttı. Tanrı insanın yüreğinin sürekli kötü olduğunu gördü. Bunun sonucunda büyük tufan geldi. Dördüncü bölüme Nuh ve tufan diyebiliriz. Tanrı, doğruluğundan dolayı Nuh'u seçti. Ona büyük bir gemi yapmasını buyurdu. İnsanlar alay ettiler ama sonunda tufan geldi. Nuh, ailesi ve hayvanlarla birlikte kurtuldu. Tufandan sonra gökkuşağı, Tanrı'nın yeryüzünü bir daha tufanla yok etmeyeceğinin işareti oldu. Bu bize Tanrı'nın hem kutsal adaletini hem de merhametini gösterir. Beşinci bölümü İbrahim ve vaat olarak adlandırabiliriz. Tanrı, İbrahim'i çağırdı, ülkeni, akrabalarını bırak. Sana göstereceğim ülkeye git. Tanrı ona büyük vaatler verdi. Bu vaatlerin birincisi, soyu yıldızlar kadar çok olacaktı.
İkincisi, onun aracılığıyla tüm uluslar bereket bulacaktı. İbrahim'in imanı, Tanrı'nın vaatlerini yerine getireceğine güvenmesiydi. Onun öyküsü bize imanın ne demek olduğunu öğretir. Altıncı bölümde ataları yani İshak, Yakup ve Yusuf'u tanırız. İbrahim'in oğlu İshak, sonra Yakup geldi. Yakup'un adı İsrail oldu. Yakup'un on iki oğlu, İsrail'in on iki oymağı oldu. Yusuf, kardeşleri tarafından kıskanılıp köle olarak satıldı. Ama Tanrı onunla birlikteydi. Zindana atıldı, haksızlığa uğradı ama sonunda Mısır'da ikinci adam oldu. Yusuf'un rüyaları gerçekleşti. Kıtlık zamanı kardeşlerini ve ailesini kurtardı. Böylece Tanrı'nın planı görünür oldu, kötülük için tasarlanan şey, Tanrı'nın elinde iyiliğe dönüştü.
Yaratılış kitabının bizlere ana mesajı nedir?
Yaratılış kitabı bize üç büyük gerçeği anlatır. Bir, Tanrı yaratıcıdır. Evrenin kaynağı O'dur. Biz rastlantının değil, bilinçli bir tasarımın eseriyiz. İki, insan günahkardır. Adem'den beri insanoğlu Tanrı'dan uzaklaştı. Bu yüzden acılar, savaşlar ve kötülük dünyayı doldurdu. Üç, Tanrı'nın kurtuluş planı vardır. İbrahim'e verilen vaat, Yusuf'un kurtarışı, tufandan sonraki gökkuşağı. Hepsi bize Tanrı'nın insanı yalnız bırakmadığını gösterir. En sonunda bu plan Mesih'te tamamlanacaktır. Yaratılış kitabı için son olarak şunu söyleyebiliriz. Yaratılış kitabı, sadece evrenin başlangıcını değil, Tanrı'nın insanla olan yolculuğunun ilk adımlarını da gösterir. Bu yolculukta günah, yıkım ve acı vardır. Ama aynı zamanda umut, vaat ve kurtuluş ışığı da vardır. Değerli kardeşim, burada sizlere Yaratılış kitabını altı bölümde tanıtmaya çalıştım. Sizler bu olayların nasıl geliştiğini daha iyi anlamak için muhakkak bu kitabı okuyunuz.
Bu değerli bilgiler için çok teşekkürler. Şimdi Yaratılış kitabını daha bilinçli şekilde okuyacağım.
Harika. Anlatımımıza bir sonraki yani ikinci kitap ile, Tanrı halkını kölelikten özgürlüğe çağıracak, Çıkış kitabında devam edeceğiz. Esen kalın.